Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deney yapacağız.
O zaman malzeme.
Deney, o zaman deneyimin adını söyleyeyim. Su çekimine meydan okuyan su deneyimi.
Meydan okuyun.
O zaman başlayalım. O zaman malzemelerimi tanıtayım.
Arkadaşlar malzemelerimizi tanıtayım ilk önce. Hatta ben size bir merhaba diyeyim. Benim adım Ecem. Yani Çınar'ın ablası olarak e, burada <laughs> kontrol yapıyorum. O zaman ben size malzemelerimi anlatayım. Kız bir parça böyle ağzının bardağımızın ağzını kaplayacak kadar kız. Bir tane su bardağı, bir su, çeşme suyu ve kocaman Çınar'ın kafasına girebilecek kadar bir leğen. <laughs> Hadi o zaman başlayalım. İlk, ilk arkadaşlar kardeşim suyu doldurmak istedi. Suyu do- taşacak şekilde dolduruyoruz. Doldur bakalım. Doldur doldur.
Şuradan da iş yapmış gibi.
Arkadaşlar çevirmeyi ben yapacağım. Neden? Çünkü bazen çevirmemiz de kötü olabiliyor değil mi Çınar'cığım?
Hı hı.
Aa, suyumuz bitmek üzere herhalde. Bitme. Ha, bitme bitme lütfen. Tamam tamam. Yeter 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 yeter. Su taştı tamam. Şimdi sen bana ver.
Taşmadı. Bak böyle yapsak daha da iyiymiş.
Çınar al bak. Arkadaşlar şimdi suyu alıyorum. Kendime doğru çekiyorum. Bunun üstünü güzelce kapatıyoruz. Ve hafiften bastırıyoruz. Tamam. Tamam. Şimdi bunu böyle alıyoruz arkadaşlar. Ve şöyle Allah ben şöyle yapayım. Arkadaşlar videomuz Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar bakın duruyor. Tada! <laughs> Tabii biraz durabiliyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, e, bizi izledi, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, ellerinize sağlık, emeğinize sağlık. Bizi aç, bizi izlediğiniz, açtığınız için, sabrettiğiniz için kardeşim de bir, ben de bir görüşürüz diyeyim. Kardeşim de size bir veda etsin.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.